Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'a hamdü senalar. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salatü ve selam olsun. Kıymetli Müslümanlar, zaman en güzel zaman, Asr-ı Saadet dönemi, İslam'ın önderi, medeniyetin rehberi, peygamberlerin serdarı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanı. İslam'ın önderi olan kutlu peygamber, yapmış olduğu fiili sünnetleriyle, hal ve hareketleriyle, işleriyle ve kavli sünneti olan, yani inci tanesi olan sözleriyle bizlere hayatımızda en güzel şekilde yön vermemize vesile olmuş ve en güzel şekilde örnek olmuştur. Evet kıymetli Müslümanlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her davranışta İslam'ın koymuş olduğu emirleri bizlere en güzel şekilde yaşatmış ve aklımızda hiçbir şüphe bırakmayacak şekilde anlatıp ve sözleri ile günümüze kadar ulaşmasına vesile olmuştur. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurban kesme hakkında da vakı olan şu hadisesi bizleri kurban kesme ibadetinde gönlümüzde olan ibadet sevincini daha da fazla ziyade edip mutlu edeceğine inanıyorum. Evet kardeşlerim, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kurban kesmek için evvela bıçakları bilettirirdi. Ardından Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna iki koç getirilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem besmele çekip tekbir getirdikten sonra şu sözleri söylerdi. İnni veccehtu vecihe lillezî feteras semâvâti vel arda hanîfen ve mâ ana minel müşrikîn. Ben Hanif Allah'a yönelmiş olarak yüzümü yerleri ve gökleri yaratan Allah'a çevirdim ve ben müşriklerden değilim. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin la şerike leh ve bizalike umirtu ve ene evvelul muslimin. Şüphesiz benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir.
Onun hiçbir ortağı yoktur. Ben bununla emir olundum ve ben Müslümanların ilkiyim. Ve ardından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahümme minke ve leke an Muhammedin ve ummetih. Allah'ım bu kurban sendendir ve Muhammed ile ümmeti tarafından senin rızan için sunulmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kurban kesmekte gören sahabiler, Ya Resulallah, فَمَا هَذِهِ الْأَدَاحِيُّ, bu kurbanlar nedir diye sorunca Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kâle sünnetu ebikum İbrahim. Bunlar sizin babanız olan İbrahim aleyhisselamın sünnetidir. Kalu fema lena fiha ya Resulallah. Ardından tekrar sahabiler, Ya Resulallah, peki, peki bu kurbanlar için bize ne tür sevaplar ve ecirler vardır diye soracaktır. Bunun üzerine Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kâle bi kulli şa'retin hasenetun. Her bir kıla karşılık bir sevap vardır. Bunun üzerine sahabiler kalu fessuf ya Resulallah. Ya yünlü koyun keçi olursa? Kâle bi kulli şa'retin mine's-sufi hasene. Yünden de her bir kıla karşılık bir sevap vardır buyurdu iki cihan güneşi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet kıymetli Müslümanlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurbanı bu şekilde kesmiş ve sevabını, ecrini bizlere bu şekilde anlatmıştır. Evet kıymetli Müslümanlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kurban kesme olayı bizler için büyük bir müjdedir. Sevabını, ecrini ve nasıl kesileceğini bizlere iki cihan güneşi en güzel şekilde anlatmış. Unutmayalım ve kurban kesme ibadetini de Allah Celle Celaluhu izzeti dergahında kabul eylesin. Kurbanı kestikten sonra kardeşlerim etlerini üçte birini akrabalarımıza, üçte birini komşularımıza, yoksullara, üçte birini de kendimize bırakalım. Unutmayalım, İslam kardeşliktir, hayat paylaşınca güzeldir. Rabbim yapacağımız ibadetlere kabul eylesin, İzzeti dergahında mamur eylesin. Ve kurbanlığın en hayırlısı hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kurbanlığın en hayırlısı koçtur. Tirmizi'nin nakletmiş olduğu bir hadis-i şerif. Yani kardeşlerim, kurban keserken kurbanın en zayıf, en hasta olan değil de en iyisini seçelim. Allah için yapılan amellerin, Allah rızası için olan amellerin en iyisi olması gerek. En içten duygularımız ile, en samimi gönlümüz ile yapmamız gerek ki kabul olsun. Rabbim yapacağımız ibadetlerimizi kabul eylesin. Rabbim kurbanlarımızı izzet-i dergahında kabul eylesin.